Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eleanor's Stairway oynayacağız. Kendisi korku oyunuymuş, öyle diyorlar. Bakalım korku oyunu muymuş? Kaydı başlattım değil mi? Tamam, başlatmışım. Şöyle kamerayı ayarladık mı? Oba. Fark ettiyseniz hep eski korku oyunları da oynuyorum çünkü eski USB'mi buldum. Evet. Hadi oyunun odaklanması çok iyi. Ya ulan salak salak. Ulan biz biliyoruz da son oyun. Çok iyi oldu. Oyun çıksaydı çok iyi olurdu ya. Vurma. Işığı kapatma. Böyleyken burnunu mu karıştırıyor oğlum? Gel ben. Mantıken ilkten korkutmazlar diye düşündüm. Yani. Ve işe yaradı. Korksaydım orada altıma osururdum yani. Kusura bakmayın ama osururdum yani. Oo. Kapı açıldı yukarıda. Kapı niye açılmıyor? R, F. F ile Elfin biri açılmamış lan. G, E. Ben bu oyundan nasıl korktum? Ben bu oyundan nasıl korktum ha? Ben bu oyundan nasıl korktum? Ben bu oyundan nasıl korktum? Ha? Siz gülün tabii orada. Altıma sıçtım galiba. Ah.